Su-17, Sovyetler Birliği'nin Mikoyan-Gurevich, MiG, Tasarım Bürosu tarafından geliştirilen çok amaçlı bir avcı bombardıman uçağıdır. Su-17, özellikle 1960'ların sonlarından 1980'lerin sonlarına kadar Sovyet Hava Kuvvetleri ve diğer birçok ülke tarafından kullanılmış ve geniş çapta hizmet vermiştir. Su-17'nin temeli, MiG-17 avcı uçağına dayanmaktadır. İlk olarak 1950'lerin sonlarında MiG-17'nin modernizasyon çalışmaları kapsamında geliştirilmeye başlandı. Bu geliştirme süreci, uçağın hava ziyaretçi rolüne ek olarak yüzey hedeflerine karşı etkili bir şekilde saldırabilmesi amacını taşıyordu. Bu çalışmaların sonucunda Su-17, MiG-17'nin gövde yapısını temel alarak tasarlandı ancak daha büyük bir gövde ve gelişmiş kanat yapılarına sahip olarak ortaya çıktı. Su-17'nin en dikkat çekici özelliklerinden biri, değiştirilebilir kanat açılarına sahip olmasıdır. Bu, uçağın düşük hızlarda ve yüksek hızlarda farklı uçuş görevlerini etkili bir şekilde yerine getirebilmesini sağlar. Kanat açısının değiştirilmesi, havaalanı yaklaşımları sırasında düşük hızlarda uçmayı kolaylaştırırken, hava muharebesi sırasında yüksek hızlarda daha istikrarlı bir platform sunar. Su-17, Sovyet tasarım felsefesine uygun olarak dayanıklı ve kolay bakım yapılabilir bir yapıya sahiptir. İlk modellerde R-29 turbojet motoru kullanıldı, ancak daha sonraki varyantlarda R-29B veya daha güçlü R-29-300 motorları tercih edildi. Yaklaşık Mach 2'ye 2390 km/saate kadar maksimum hıza sahiptir. Menzil yaklaşık 2000 kilometreye kadardır. Su-17, hava ve hava yüzey silahları taşıyabilir. Bu, güdümlü füzeler, bombalar, roketler ve top gibi çeşitli silahları içerir. Değiştirilebilir kanat açılarına sahip olan uçak, düşük hızlarda daha geniş bir kanat açısı kullanarak kısa pistlere inebilirken, yüksek hızlarda daha dar bir kanat açısı kullanarak hava muharebelerinde daha etkili olabilir. Geniş ve kullanıcı dostu bir kokpite sahiptir. Pilotun uçuş sistemlerini etkin bir şekilde kontrol etmesini sağlayan modern aviyonikler bulunur. Su-17, radar, hedefleme sistemleri ve ECM, elektronik harp ekipmanları gibi modern elektronik sistemlere sahiptir. Su-17 avcı bombardıman uçağı, Sovyetler Birliği'nin çok yönlü savunma ve saldırı ihtiyaçlarına cevap vermek üzere geliştirilen önemli bir askeri uçaktır. Değiştirilebilir kanat açıları, farklı görevleri yerine getirmek için esneklik sağlarken, çeşitli silah sistemleri ve modern aviyonikler de uçağın etkili bir şekilde kullanılmasını sağlar. Su-17, Soğuk Savaş döneminin önemli bir askeri aracı olarak hatırlanır ve birçok ülkenin hava kuvvetlerinde hizmet vermiştir.